Evet değerli müşterilerimiz, halı yıkamada halılar nasıl kuruyor sorusunu soran müşterilerimize bu videoyu çektik. Halılarınız e, kapalı kurutma odasında kuruyor. Burası tam yalıtımlı kapalı kurutma odamız. İşte görüyorsunuz, borulara halılar asılıyor. İşte burada gördüğünüz kurutma odasının kurutma makinesi. Üst taraftan ısı veriyor. Odayı otuz beş kırk dereceye kadar ısıtabiliyor. Alt taraftan da odada birikmiş nemi topluyor. Eğer bu nem toplama işlemi olmazsa halılar odada kurumaz. Kendi nemiyle zaten sürekli ıslanacaktır. Bir de ayrıyeten fazla nem biriktiğinde atması için ayrıyeten bir fanımız var. Onu da makine, nem, makinenin içindeki nem ölçücüler fazla nem hissettiğinde ekstra fanları açarak odadaki fazla nemi atabiliyor. İşte şu yukarıda gördüğünüz fanımız bu işlemi yapıyor. Bu odada kesinlikle e, toz olmuyor. E, makinelerin zaten e, kendi filtreleri bulunuyor.